Evet, Bridgewater'dan da açıklamalar vardı. Bridgewater'dan Avustralya'nın Financial Review'a göre milyarder hedge fund kurucusu Ray Dalio, dünya genelindeki merkez bankalarının ekonomilerini kısıtlayan bir stagflasyon döneminin ardından 2024'te faiz oranlarını düşürmeye gerekeceklerini söyledi. Ve son başlığımızda Hindistan Merkez Bankası politika faizini 50 baz puan artırarak 4.9 seviyesine çıkarttı. Avustralya Merkez Bankası'nın ardından Pasifik bölgesindeki bir diğer büyük merkez bankasında Hindistan'da da faiz artışına gidildiğini gördük. Aynı şekilde Şili'den de 75 baz puanlık faiz artımı geldiğini söylemiş oluruz. Hindistan tarafında ard arda iki ay üst üste faiz artımı yapılmış oldu. Şimdi kameralarımızı Sedat Epli'ye döndürüyoruz araştırma bölümümüzden. Bize dünkü gelen verileri ve bugün açıklanacak verileri bizimle paylaşacak.
Cenk Akyoldaş, dün haftanın ikinci işlem gününü geride bırakmıştık. Bugün dün yaşanan önemli veri akışlarına ve tabii ki takvimimize bakacağız. İsterseniz dün Dünya Bankası'nın yayınladığı tahminlerle başlayalım. Küresel tahmin noktasında biliyorsunuz ki revizyonlar gerçekleşti. Rusya ve Ukrayna savaşının etkilerinin Covid-19 pandemi etkileriyle birleşerek küresel çapta hem büyümeyi yavaşlattığı hem de yüksek enflasyonu daha da hızlandırdığı gerekçesiyle stagflasyon riskinin arttığını özellikle vurguladı banka. Burada dünyanın küresel çapta Ocak ayında bildiğiniz gibi Dünya Bankası 6 ayda bir bu rakamları açıklıyor. Baktığımız zaman 2021 Haziran ayında küresel büyümenin %4,3 olacağını tahmin etmişti. Ocak ayında bu tahminini %4,1'e çekmişti. Keza Haziran ayına geldiğimizde bu tahmin puan olarak baktığımız zaman 1,2 aşağı yönlü revize edilerek 2,9 noktasına geldi. ABD'de bu veriye baktığımız zaman 2022'nin 2022 yılı sonunda büyüme tahmini 3,7'den 2,5'e geriledi. Euro bölgesinde de burada 1,7'lik bir puan düşüşü görüyoruz. 4,2'den 2,5'e revize oldu. Burada aslında Euro bölgesinin Rusya-Ukrayna krizinden en çok etkilenen bölge olduğunu söylemek yanlış olmaz. Burada yine ciddi bir Japonya'da da düzeltme var. Eksi 1,6 puanlık bir düzeltme 2,9'dan 1,3'e revize edilmiş. Dünyanın en büyük ikinci ekonomisi olan Çin'de de yine revizyonu %5'in altına düştüğünü görüyoruz büyümenin. %5,1'den %4,3'e büyüme tahmini revize edildi. Burada Türkiye'nin pozitif ayrıştığını görüyoruz. Diğer grafiğimizde arkadaşlarım yansıtırsa burada da gelişmekte olan ülkelerin Büyüme tahminlerini görüyoruz. Gördüğünüz gibi 2022 yılının Ocak ayındaki tahminlerde %2 büyümesi beklenen Türkiye ekonomisinin revizyon yapılarak %2,3'e çıkartıldı. 2023 için beklenti ise %3'ten %3,2'ye yükseltildi. Brezilya'ya baktığımız zaman da Brezilya'da yine 1 puanlık bir düzeltme görüyoruz. Güney Afrika'nın sabit bırakıldığını görüyoruz büyüme tahmininin. Burada Meksika ve Hindistan'ın, Meksika'nın burada özellikle ABD'deki revizyon da etkili olduğunu düşünüyoruz. Çünkü en büyük ticaret ortağı Amerika Birleşik Devletleri. Keza Hindistan'ın da bu küresel krizden etkilendiğini söylemek mümkün. Dünya Bankası ile ilgili burada bir nokta koyalım ve isterseniz ABD'den gelen dış ticaret verilerine bakalım. ABD'de Nisan ayında 87,10 milyar dolarlık dış ticaret açığı geldi. Aslında baktığımız zaman Mart ayında 109,8 milyar dolardı. Bu ay revize edildi ve 107 milyar dolar noktasına getirildi. Beklenti eksi 89,5 milyar dolar dış ticaret açığı yönündeydi. Burada da aslında baktığımız zaman beklentilerin altında bir rakam geldiğini söylemek mümkün. Küreselden isterseniz yurt içine geçelim. Yurt içinde hazine Mayıs ayında nakit fazlası verdi. Baktığımız zaman 149,2 milyar lirayla burada isterseniz Ocak ayından beri aldık grafiğimizde. Yılbaşından beri hazine nakit dengesini görüyorsunuz. Mayıs ayında hazine toplamda 316 milyar dolarlık bir gelir elde etti. Giderlere noktasına baktığımız zaman da 167 milyar dolarlık bir gider yaşandığını ve faiz dışı dengenin ise 164 milyar dolar olduğunu görmekteyiz. Nakit dengesinde 149,2 milyar dolarlık bir fazla var. Bu noktada geçen ay 43 milyar dolarlık bir açık vardı. Mart ayında 40 milyar TL'ydi bu açık. Keza Şubat ayında yine fazla verilmişti 55 milyar dolarlık. Bu noktada aslında çok da kötü bir tablo olmadığını ve toplam tutara baktığımız zaman ise 82,4 milyar liralık bir fazla olduğunu bu 5 aylık dönemde söylemek mümkün. Dün açıklanan veriler bu şekildeydi. Ayrıca sabah saatlerinde Japonya'nın 2022 yılına ilişkin birinci çeyrek büyüme rakamları geldi. Japonya ekonomisi ilk çeyrekte performansını biraz pozitif yönde revize etti. Burada tahminler %-1 büyümesi yönündeydi. Yani bir daralma bekleniyordu. Bu 0,5'e revize edildi. Aslında biraz daha pandeminin etkilerini yaşayan Japonya'nın Ücretler noktasında ve harcamalar noktasında biraz toparlanma yaşamasıyla bu rakamın biraz daha yukarı yönlü olduğunu, revize edildiğini söyleyelim. Diğer önemli verilere baktığımız zaman isterseniz bir takvimimize bakalım. Takvimimizde hangi gelişmeler var? Japonya'nın 2022 yılı birinci çeyreğine ilişkin büyüme rakamını paylaşmıştık. Almanya Nisan ayı sanayi üretimi saat 9'da gelecek. Burada eksi 3,9'luk bir küçülme yaşanmıştı, rekor bir küçülme. Öğle saatlerinde Euro bölgesinin 2022 birinci çeyrek büyüme tahmini gelecek. Burada beklenti 1,5,1 yönünde ve akşama doğru 17.30'da Amerika Birleşik Devletleri'nden Enerji Bilgi İdaresi'nin haftalık olarak paylaştığı stratejik petrol rezervi verileri gelecek ve ardından saat 8'de ABD 10 yıl vadeli tahvil ihalesi gerçekleşecek. Tüm bu veriler ışığında bugünkü gelişmeleri de yakından takip edeceğiz. Araştırma ekibi olarak aktaracaklarımız şimdilik bu kadar.